12 Nisan 2025 günlerden cumartesi. Güzel insanlar, yağmurlu bir günden İzmir'den selamlar. Evden çıktığımızda yağmur yoktu ama yağmura yakalandı. Şimdi ağaçların altında ıslanmamaya gayret ediyoruz. İnşallah yolumuz daha var. Ama dediğim gibi temiz havamızı, bol oksijenimizi, gıdamızı aldık. Arkadaşlar da ormanın içinde böyle görüyorsunuz. Çok güzel bir ortam. Ve bu arada dediğim gibi güzel insanlar, otolog ilik nakli olanlar ve olacaklar, doktor teşhisi koyup otolog olacaklar, güzel insanlar. Sizlere bundan sonraki videolarımda inşallah tecrübelerimi, yaşadıklarımı, neler yaşadım, neler oldu, ne semptomlar gösterdim ve nasıl gidiyoruz, onlarla ilgili kendi tecrübelerimi, kendi yaşadıklarımı anlatıp sizlere en azından bilgi sahibi olmanıza yardımcı olmaya çalışacağım inşallah. Elimden geldiğince doğaçlama böyle gideceğiz güzel insanlar. Ve buradan dediğim gibi tedavi gören bütün güzel insanlara şifalar diliyorum. İzmir'den herkese selamlar olsun diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.